Şimdi de Birinci Dünya Savaşı'nda Amerika'dan Sultan Reşat'a 7 düvelle başa çıksın diye 10.000 $ para yardımı yapan 95 yaşındaki Halit Kuryer'i izleyelim.
Hello.
Hello.
How are you?
All right.
What is your name?
My name Halit. Ben oraya gittim, bir sene kaldım, yani her yerim oldu.
Harp oldu.
He, harp oldu.
Birinci Dünya
He, birinci harp. Yedi Torino'yu Sultan Reşat harp ediyordu. Gittik işte, kimse sormuyordu. O zaman kimse sormuyordu, serbestti.
Kaçak mı gittiniz?
Yok yok. Ne kaçak ne bir şey.
Peki pasaportunuz falan var mıydı?
Hiçbir şey yoktu. Öyle nüfussuz sanki gittik. Buradan İstanbul'a, oradan şeye gittik.
Oradan?
Fransa'da, Marsilya'ya.
Marsilya'ya.
Marsilya'ya gittik. Marsilya'ya çıktık, orada bir ay kaldık, vapur yok idi.
Evet.
Sonra vapur geldi, bindik. 28 gün, 28 gece çıktık New York'a. 10 sene kaldık.
10 sene.
Ten Hill.
Dönerken para getirdiniz mi?
Getirdim.
Ne kadar para getirdiniz?
Ne bileyim ben, kimin aklındadır? Biraz arazi marazi aldım.
Orada evlendiniz mi?
Yok, yok, yok.
Niye evlenmediniz orada?
Gavurdur yok.